Vay Ali Boğazı tav derketiye tara be. Şevqî jar kiriye talde.
Boza kesiye.
Ha ha. Siva qırağıye dinir bak. Çıkaç belli dike. Var var. Qırağıya ser kızı ziyareti baba. Kur'an Ali. Ali.
Arr.
Bu hafta ahapın dair netler.
İşte öyle. Tagu komora doğu niziktine.
Tabii. Mesela berras o kamerayı da koyayım. Sürüyü koyun yatağından kaldırıyoruz. Şu anda yavaş yavaş otlatmaya götüreceğiz. Tahir abim burada kalacak. Hey! Hey! Keçiler gitmiyor ki mübarek. Şöyle. Şu an sürüyü sabah kaldırdık. Palakkurri kısmına doğru gidiyoruz. Benle Sevi abiyiz. Tahir abi koyun yatağında kaldı. Orada hem malzeme hem öğle yemeği hem de eşeğin yerini değiştirmek için kaldı. Benle Sevi abi otlatmaya götüreceğiz. Baş çobanımız Sevi abi bakalım bizi nereye götürecek bugün. Hacı abinin tekesi Bobo.
Aşağı bir teke. Sürünün lider tekesi. Onun yanındaki de herhalde Bahattin abinin. Üst tarafta koçun yanındaki de Bahattin abinin galiba. Sürüde keçi çok olduğu için teke de fazla. Hey ya! Sürünün üst kısmında benim. Alt kısmını da Sevi abi almış. Böyle Palakırı'ya doğru gidiyoruz. Sürünün hemen ön tarafında da kuşlar var ama hangi cins kuştu onu da bilmiyorum. Sürünün hemen ön tarafında. Onlar da sürüyle beraber ilerliyor. Hey ya! Baksana koyunların üst tarafı. Kuşlar koyunların üstüne çıkmış. Çerkez de sürünün ön tarafında. Kavraşın ayağı sakat olduğundan dolayı genelde kavraş sürünün arka kısmında kalıyor. Arka kısmından böyle geliyor. Bu dişi kızana geldi diye bu arada köpeklerle boğuşmuş. İki arka kısım ayağında yara almış. Ondan dolayı sekiyor. Ama çok güzel bir köpek. Tabii bizim arkadaşlar da biraz köpek bakma konusunda sorunları var. Pek iyi bakamıyorlar. Bu kadar sürüyü koruyan bu iki köpeğe bakmaları lazım. Ki bana göre çok özel ve güzel köpekler. Tam sürü köpekleri yani. Bu koç da sabahtan beri şu koyunun peşini bırakmıyor. Çok inatçı bir koça benziyor bu koç da. Bir koyun yapıştı mı artık peşini bırakmıyor. Hey ya! Mübarek.
Acaba öyle ne yapıyor öyle? Tekmeliyor koyunu. Anlamadım gitti. Bu iki koç zaten koyun için birbirine girdiler ama çekim için yetişemedim. Kafa kafaya vuruştular. Bu arkadaki öndekine üstünlük kurdu. Koyunu da ondan aldı. Şimdi tamamen koçun peşine düştü. Bu da benim kuzum. <clears throat> Sevi abinin yanında bıraktığım iki koyundan birisinin kuzusu. Birisi de erkekmiş. Sevi abi onu sattı. Keşke satmasaydı. Salmış, benim fikrimi almadan satmış. Çünkü ben ilkleri her zaman sonuna kadar besleyen bir insanım. Nasip. Satmış. Şu öndeki siyah koyunu bu 5. koçtur. Onu sürekli kovalayıp duruyorlar. <laughs> Gariban hayvan artık öyle oldu ki inan şu yanındaki koçla beraber 5. koç oldu. Saydım, tam 5. koç. Yani neredeyse sürünün bütün koçları koyunu rahatsız etti. Sürekli peşinde koşturup durdular. Hatta onun için kavga bile ettiler. Mübarek nasıl bir koyunsa. Bak şu ileride de koyun için koçlar bölüşmeye çalışıyorlar. Şu koç maşallah yani. Yerinde hiç boş durmuyor. Sürekli kafası havada. Gücü yeteceği koçun önündeki koyuna gözüküyor. Sürekli gözetlemede. Bak şimdi birisini gözüne kestirdi. Oraya doğru koşuyor. Küçük koçun önündeki koyunu aldı. Şu koyuna çok acıdım ya. Şu koyun sabahtan beri koçların gündeminde. Koçlar habire koşturup duruyor.
Şu arkadaki koyun aksıyor. Sürekli onu gözetlemek zorundayız. Yoksa arkada bırakırız. Kurt murt yer onu. Hiç Allah'tan kavraş şu arka kısımda çarkıyla beraber arkadan geliyorlar. Şu kafası beyaz olan koyun, hemen üstündeki o seken koyun. Bunlar sürekli sürünün arka kısmında kalıyorlar. Gözetlemek zorundayız. Yoksa arkada unutulur veyahut da kurt murt alıp götürebilir. Sürüye yetişmekte biraz zorlanıyorlar. Sevi abi diyor ki ben koyun yatağına gittiğimde onlara iğne vuracağım. Şu an Arettir kısmının oradayız. Hemen üst tarafımız Garagezgezik. Şu çukur olan kısım Garagezgezik. Çıngıl'ın alt kısmına, dünkü gittiğimiz yere doğru gitmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Şu an bu bölgede de sadece biz varız. Benle Sevi abi. Şu aşağıda düzlükteki Mirze ile Tefo'nun sürüsü. Şefik'le Polat da Boğaz kısmına doğru gittiler. Yusuf kardeşimin kuzusu renk olarak hoş bir renge sahip. Bu da Hacı abinin bobosu, tekesi. Dünden beri o keçinin peşinde koşturup duruyor. Şu an Çıngıl'ın alt tarafındayız. Sürü çok güzel yayılmış. Buranın otu da çok iyi. Baksana yemyeşil. Şöyle göstereyim. Yani yemyeşil bir ota sahip.
Şu karşı tarafta Kılaça Yaylası. Iğdırlar almış ama bugün onlar bu tarafa doğru gelmemiş galiba. Onlar yukarı doğru gitmişler. Bu bölgede benle Sivi abim tekiz. Sivi abim alt tarafta. Biz şöyle sürüyü şurada otlatıp şöyle buradan şu üst kısma, oradan şöyle çıngılın oradan şu üst kısımdan çevireceğiz. Eve doğru gideceğiz öğle molasına. Bakalım, planlamamız böyle. Şu hayvanın ismini bilen var mı acaba? Efendim? Tamam. Herhalde avını seçmeye çalışıyor. Yukarıda şey yapıyordu.
Hı.
Aşağıdaki kuşları hareketlendirmek için mi yapıyor? Ne yapıyor?
Ha.
Görüyor musun? Baba karşı bu.
Yok.
Evet, sürünün üst kısmında kuş kartalları uçuyor. Acaba kurt murt mu var? Çok dikkatli olmamız lazım. Hemen sürünün üst kısmında uçuyorlar. Burası da taşlık. Yoğun bir taşlık var bu bölge. Çıngıl diye geçiyor. Şöyle baba komple taşlık. Komple ta aşağı düzlüğe kadar, duman alt kısmına kadar taşlık bir arazi. Onun için bizim şu anda çok dikkatli olmamız lazım. Bu da sürünün demirbaşı Çerxi. Maşallah çok uyanık bir köpek. Yani sürünün demirbaşı. O olmasa bizim işimiz zor. O ve Kavreş. Çıngıl Çeşmesi'nin kaynağı tam burası. Şurada yerin altından Berrak bir su. Şimdi birazdan tadına da bakacağız. İlk kez bu çeşmeden su içeceğim. Bakalım. Evet, Sevi abimiz şimdi bir mesele anlatacak.
Yunus zamanê berî de def zurne hebû. Anî defçî hatine gundê me, hatine mala me rûniştine. Mehmemînê kuro pî min. Mehmemînê kekim cûnû.
E.
Got em mirtiv got no em hengî xwe re henek ku hebigî. Got erî bavo qurbana te me. Mehmemîn re got kêranê reş ez qurbana te me. <laughs> Mirî got hat mirtiv binî. Got kî me mirtiv e? Got belkî dûrî vê mala ev mala ser do tep e. Ey got Mehmemîn got te mesele kî bêjim got bêje. Got xanim hot sirt sirt kevê kire pirte pirt hoş hurmeto cemaetî got Mehmemîn axa ra kire çirte çirt. Mehmemîn got î got ra bavê mirtiv niyo. Ê got bavo kî me mirtiv e got ev mala ser do tep e. Ev konya çingil e bira. Ev ava sar e. Ev konya me kol bavan e konya çingil. Kê ew ava xwariye kê nexwariye ê yê xwariye bin xuliyê da bira.
Gelekî bin xweliyê dan.
Bin xuliyê rehma Xwedê lê we. Yek me izlemiş ke selama min gişta re heye. Tabi ez ê avê bixwim.
Te re afiyet be.
Sağ ol, teşekkür.
Min gava dinê xwar saru. Ya Sara mirat ya.
Maşallah, maşallah. Oh.
Afiyet be.
Maşallah.
Sevi abim bir hikaye anlattı. Ondan dolayı biz de onu kayda aldık. Umarım beğenirsiniz.
Ekmeği tuzum olsaydı.
Sevi abimle Çıngıl Çeşmesi'nin hemen alt kısmındayız.
Geçer miydim, geçer miydim? Ben köyümde geçer miydim? Ankara başım olsaydı ben köyümde geçer miydim?
Sevi abi nasıl?
Hala süper maşallah. Lezzet tadı memleketi Serhad zora.
Şu anda sis var. Ben koyunun arka kısmındayım. Seyfi abim ön kısmında. Dikkatliyiz ki bu siste koyunu bölmemeye çalışıyoruz. Çünkü bölersek artık zapt etmesi çok zor. Şu anda ondan dolayı ben arka kısımdayım. Seyfi abim de ön kısmı yavaşlatıp arka kısım yetişsin diye. Arada sırada birbirimize sesleniyoruz. Hani olası bir bölünme konusunda öyle bir durum oluşmasın diye birbirimizin nerede olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz. Hem vahşi hayvan konusunda hem de sürünün bölünme konusunda bu tür sisli havalar riskli. Sis hafif yoğunluğunu kaybetti ama hala devam ediyor. Biz de sürüyü Palokları kısmında koyun yatağına doğru götürüyoruz. Seyfi abim alt kısımda. Ta sürünün alt kısmı da zaten şu aşağıda görünüyor. Üst kısmı da kavreş arkadan geliyor. Üst kısmı da ta şu yukarıda. Hemen arkam Gora Gezgezek şurası. Otlata otlata koyun yatağına doğru gidiyoruz. Bu da hemen şu üstte çarkı. Kavreş de şu arkada, şu ileride görünüyor. Sürüyü yavaş yavaş koyun yatağına doğru götürüyoruz. Akşam üzeri koyun yatağına doğru gidiyoruz. Koyun da iyice yayılmış. Siste yoğunluğunu devam ettiriyor. Seyfi abi alt tarafta gözükmüyor.
Burada iyice otluyor. Arkayı da kontrol etmemiz lazım. Çünkü birkaç tane aksayan koyunlar var. Ve hasta olan koyunlar var. Onlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü bu tür sisli havalarda o tür hayvanlar arkada kaldı mı öyle kalıp gidiyor. Biz de ondan dolayı ikimiz de koyunun ön tarafında sürüyü ağırlaştırıp o tür koyunların yetişmesini çabalıyoruz ama tabi sisin de etkisiyle o koyunların gelip gelmediğini sonradan kontrol ederek bakıyoruz. Yoksa bunlar öyle arkada öyle kalır gider. Ya başka sürülerin içine ya da kurtlara yem olur gider.